Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, balık burcundaki ay tutulması sekizinci evinizde meydana gelecek. Evet, bu uzun süreli bir tesir tabii ki. Ay tutulmaları en az altı ay etkili olur ve bir buçuk yıllık bir süreçte zaten bu balık başak aksında tutulmalar olacak. sekizinci ev krizlerle ilgili bir alan. Hani çok da kolay bir ev geçişi değil ve sekizinci ev tutulmaları hayatımızda bizi biraz zorlayabilir. Hangi alanlarda tesirler alabiliriz? Özellikle finans konularına dikkat etmek gerekiyor. Çünkü finansal durumumuzda mücadeleler artabilir. Gerek sizin gerek eşinizin gelirleri veya böyle hisseli paralarla ilgili konular gündemde olabilir. Bu bir evliliktir, bir boşanmadır ya da bir miras konusudur, bir borç alacak konusudur. Hani burada işte bir sigorta konusu, vergi konusu ya da işte bir nafaka, miras paylaşımı, tazminat işleri gibi gibi konular. Hani bu alanda önemli tesirler altında olabilirsiniz. Özellikle parasal